Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yanlış yerde sözcük kullanımı ya da diğer adıyla söz dizimi yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozuklukları üzerinde duracağız. Arkadaşlar ben daha önce anlamsal anlatım bozukluklarını ve dil bilgisel anlatım bozukluklarını size birer video halinde yayınlamıştım hepsini. Ama orada söz vermiştim. Her bir başlığı küçük küçük anlatacağım kısa videolar da gelecek demiştim. O sözü yerine getirmek için bu çalışmayı yapıyoruz. Dikkat edin, videomuzun adı zaten anlatım bozuklukları kısa videolar dokuz. Bu on ikiye kadar gidiyor gençler. on iki seri halinde devam edecek bu. Bizleri takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hemen örneklerimize geçelim. Evet, söz dizimi yanlışlığında arkadaşlar benim size burada bir tavsiyem var. Cümleyi düzeltmeden bozuk haliyle ne anlama geldiğini e, belirlemeye çalışın. O zaman daha kolay çözersiniz. Burada diyor ki vakit buldukça ameliyat olan kardeşimi ziyaret ederdim. Bakın dikkat. Benim bir kardeşim var diyor ve bu diyor vakit buldukça ameliyat oluyor diyor. Buradaki kullanım budur. Ama bakın şunu şuraya alın. Ameliyat olan kardeşimi vakit buldukça ziyaret ederdim dediğinizde bu mantıksızlık düzelecek arkadaşlar. Davetiyesiz düğün salonuna girmek isteyenler içeri alınmadılar. Arkadaşlar burada bir düğün salonu var ve bu düğün salonu davetiyesiz bir düğün salonu. Kastedilen bu mu? Hayır. Ne demek istiyor? Düğün salonuna bakın davetiyesiz girmek isteyenler içeri alınmadılar diyecek. Üçüncü örneğimizde Fuat çok iyi futbolcu ama fazla topla oynuyor. Fuat diye bir futbolcu var. Önünde beş altı tane top var ve onlarla oynuyor anlamına geliyor. Halbuki futbolla az buçuk ilgilenenler bilirler. Bu ifade topla fazla oynamak şeklindedir. Ne dememiz lazım? Fuat çok iyi futbolcu ama bakın şu kelimeyi şuraya alıyoruz. Topla fazla oynuyor. Yani ne demek? Ayağında fazla tutuyor. Pas vermiyor anlamında. Burs kazanan öğrenciler ücretsiz üniversite sınavına hazırlanacaklar diyor. Arkadaşlar burada sanki bir üniversite sınavı var ücretsiz, bir de başka bir üniversite sınavı var ücretli gibi. Halbuki biliyoruz ki ülkemizde ücretsiz bir üniversite sınavı yok. Hepimiz sınavlara girmek için ücret ödüyoruz. Tabii bu işin şaka tarafı ama gerçekten ücretsiz bir sınavımız yok arkadaşlar. Ne dememiz lazım? Bakın, burs kazanan öğrenciler üniversite sınavına ücretsiz hazırlanacaklar dememiz lazım.
Kitap fuarları sayesinde okurlar yazarlarla daha çok tanışıyorlar. Bakın gözünüzde şöyle bir şey canlandırın bu örnekle ilgili. Bir yazar gelmiş, bir masaya oturtulmuş. Onunla tanışmak isteyen insanlar var. Siz de sıraya giriyorsunuz. Bir kez tanışıyorsunuz. Sonra bir kez daha sıraya giriyorsunuz. Bir kez daha tanışıyorsunuz. Yani yazarla mı çok tanışıyorsunuz? Yoksa burada anlatılmak istenen okurların birden çok yazarla tanıştığı mıdır? Elbette ki birden çok yazarla tanıştığıdır. Kitap fuarları sayesinde okurlar, bakın şunu alacağız, şuraya getireceğiz ve larler eki düşecek. Daha çok yazarla tanışıyorlar diyeceğiz. Evet arkadaşlar, yanlış yerde sözcük kullanımı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bizleri takip etmeye devam edin gençler.